Selamlar, Dragon Ball Türkiye YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır beklenen Dragon Ball'a gönderme yapan animeler videomuzun ikinci partı sonunda geldi. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İlk animemiz Dr. Stone. Bölümde karakterler müzikten bahseder ve Chrome adlı karakter geçmişte de böyle harika müzikler olup olmadığını sorar. Bunun üzerine ana karakterimiz Senku, evet, oyunlar, televizyon, mangalar, filmler, bilimin mümkün kıldığı tüm eğlence diye cümlesine devam ederken Goku'nun Kamehameha saldırısı yaparken verdiği pozu gösterirler. 2. Slime animemizde Veldora ve Milim'in savaştığı bir sahnede Veldora Milim'e Kamehameha saldırısı yapar. Bir başka gönderme ise yine Veldora bir sahnede Ki Charge yapar. Güzel, tatlı, çok net anlaşılır göndermeler olmuş bu animemizde. Üçüncü animemiz Blue Lock. Futbol maçı esnasında oyuncuları gözlemleyen Jinpachi, asistanı Anri'ye döner ve bir tanesinin sıradandan olağanüstü olması yolunda bir şeyler bilip bilmediğini sorar. Anri, sıradandan olağanüstüye geçmek, Super Saiyan diyerek yarıda keser kelimesini ve gibi mi diyerek konuşmaya devam eder. Dördüncü animemiz Gintama. Zaten Dragon Ball'a çok fazla gönderme yapan bir anime. Yine Koki Return'de 2 yıl geçer ve Shinpachi Shimura odaya girer. Karşısında Gintoki arkası dönük bir şekilde görür. Gintoki, Shinpachi'ye doğru döner. Saç ve yanağındaki izi hayranlar tarafından Yamcha'ya çok fazla benzetilir. Beşinci ve son animemiz Miss Kobayashi Dragon Maid animesinde Kana Kamui bir fight esnasında karşısındaki rakibine Goku'nun Kamehameha tekniğiyle saldırır. Evet, videomuz buraya kadardı. Yine sizlerin de bildiği gönderme yapan animeler varsa yorumda belirtmeyi, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.